Merhabalar. Bugün sizlere şu anda yazmakta olduğum kitaplarımdan söz edeceğim. Ne demek kitaplarım? Bir kitap yazıyorum elbette ama bağlantılı birbiriyle. Nasıl bağlantılı? 4 kitap olacak. 3 tane kitap bir ayrı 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 ama 4. kitap bütün sırların anlatıldığı, bütün bilmecelerin çözüldüğü, her şeyin ortaya çıktığı kitap olacak. Yani okurlar bir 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 kitapları aldıktan sonra her kitapta bir son var elbette, açıkta değil. Her kitabın sonunda bir son var ama genel olarak bir toplama 4. kitapta olacak. Şimdi bu kitapları yazarken farklı dünyalara gittim, farklı seyahatler yaptım. Bu yalnız benim yazarlık hayatıma başladığım ilk yıllardan beri edinimlerim. Farklı bir yer bu, farklı bir yazım, farklı bir şey. Çünkü ben antik uygarlıkları, antik şehir kıtaları, <clears throat> eskileri, eskileri ve çok eskileri yazıyorum. Yani bilmediklerimizi. Bunun için tabii ki hemen yazmak kolay bir şey değil. Emin olmak gerekiyor ve çok araştırma gerekiyor. Ama ben bu kitabı yazarken zaman zaman küçük küçük parçalar da olsa sizlere de bazı şeyler video kanalıyla anlatmak istiyorum. Bugün anlatacağım sizlere kadim zamanlardan söz edeceğim. Kadim ırklardan söz edeceğim. Kadim zamanlar, kadim ırklardan söz ettiğimde kitabımda da içeriğinde neler olduğunu daha iyi anlamış olacaksınız. Çünkü gerçekten bunları bilmek farklı bir şey, farklı bir duygu. Dünyada neler olmuş, neler yaşanmış bilinmemeyi, öyle de demeyelim, bilinmeyeni bilmek güzel değil. Şimdi <clears throat> belki kitabın herhangi bir yerinden girmiş olacağım ama şöyle bahsetmek istiyorum. Diyorum ki 7 kök soy var dünya. 7 kök soy, yani 7 kadim ırk var. Bir de elbette 7 kadim ırkın da çizelgesi var. Çizelge çok önemli. Şöyle önemli, tek tek anlatacağım, tek tek anlaşılır olmak istiyorum. 7 kök soy kendi içinde 7'ye ayrılıyor. Bunu hemen hemen herkes biliyor. Bu konuda ilgisi olanlar biliyorlar. Her kök 7 basamaklı. Yani her kök 7 basamaklı bir süreç geçiriyor. Şimdi ben o kökleri biraz biraz sayayım sizlere. Birinci, tabii ben kök de diyebilirim, soy da diyebilirim. Soy olarak aktarmakta yarar var. Birinci ana soy astral eternik.
İkinci ana soy Hayver Boralılar. Üçüncü ana soy Lemuryalılar. Dördüncü atasoy Atlantisliler. Beşinci ana soy Aryanlar. 6 ve 7 henüz yaşanmamış zaman dilimleri. Peki şimdi siz de merak ediyorsunuz. Ben de zaten çok merak etmiştim. Biz şimdi hangi zaman diliminin içindeyiz? Bizler 5. ara soyun 5. basamağındayız. Şimdi şöyle bir şey demiştik. Her ana kök soy kendi içinde 7 süreç barındırıyor. Bir çeşit şimdi sağlama yapıyoruz. 7 süreç son bulduğunda ne oluyor peki? 7 süreç son bulduğunda, yani artık süreç bitiyor, sona geliyor. O zaman ya bir tufan çıkıyor ya da bir felaket yaşanıyor, o soy sıfırlanıyor. Bir sonraki ana soyun başlangıcı oluyor bu sefer de. 7 ana soy bittiğinde, düşünün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ana soy bittiğinde ne olacak? Kıyamet olacak. Kıyamet günü gelecek. Allah korusun, Allah geç versin. Ya da ne olacak? Ya da çok önemli bir şey olacak. Boyut atlayacağız. Boyut geçici olacak. Yani bir bilinmeyene doğru o zaman yaşayanlar gidecekler. Her ana kök soyun 7 ayrı sürecinde ne kadar zaman sürdü, öyle ya, bunlar dedik ya süreçleri var. İşte içinde şu var, dışında bu var. Her süreç ne kadar sürüyor? Yani şöyle diyelim, 4. ana kök soy ikinci süreci mesela 1000 yılsa 4. ana kök soyun 3. süreci 30.000 yıl olabiliyor. Ancak günümüzde yaşayan teozoflar, biliyorsunuz bunları bizlere anlatan, aktaran kişiler bu işteki önemli insanlar. Bunların duyuları farklı, bunların akıllarını çalıştırışları farklı, bunların içlerindeki bilinmeyenleri bilmek, hissetmek, onlara bir şekilde gelmesi farklı. Yani bunu kitaplar mı yazıyor? Bu böyledir. Hayır. Ne oluyor? Nereden öğreniliyor? İşte teozoflar var ve onlar yaptıkları araştırmalarda kendilerine gelen o Vizyonlarda diyorlar ki bu böyle, bu böyle. Zaten bilmiyorum, eğer bu konuda meraklı olanlar Madame Blavatsky'yi bilirler. Madame Blavatsky o kadim zamanları çok ama çok araştıran, yani onlarla iç içe olan, hatta Teozofi Derneği'ni kuran parapsikolojisi, keneze güçlerine sahip birisi. O transa giriyor, uçuyor, düşünüyor, bazı şeyleri alıyor ve anlatıyor. Bizim gibi araştırmacılar da onlardan esinleniyoruz. Onların bilgi kırıntılarını topluyoruz. Akılla bir başka bilir kişilerin kitaplarıyla, anlattıklarıyla birleştiriyoruz. İçinden tamamlayıcı bilgiler varsa birbirine bağdaştırıyoruz. Bu budur diyoruz. Yoksa elbette birebir Madame Blavatsky de birebir gitti de ta bilmem kaç bin asırlar önceki adamlarla görüşmedi, kıtalarla görüşmedi, bilmedi ama bunlar bilen, ruhani bilen insanlar. Evet, devam ediyorum. Bazı notlar aldım. Çünkü bu tür şeyleri sadece direkt anlatmak çok da kolay değil. Bırakın kolayı, belki yanlış olur, belki tarih hata anlatılır diye mutlaka not almak istiyorum ki zaten notla anlatmak da gerekir diye düşünüyorum. Evet, ne demiştik? Bu süreç 30 bin yıl olabilir. Ancak günümüzde yaşayan teozofların yapmış oldukları tahminlere göre içerisinde yaşamış olduğumuz 5. ana kök soyun bitişi 28. Yüzyılı bulabileceği tahmin ediliyor. Oo, çok asırlar, çok asırlar sonrası. Ayrıca yapılan diğer bir tahmin ise 7. anasoyun 7. basamağının, yani kıyamet günü veya boyut geçişi olarak adlandırılan zamanın birkaç milyon yıl sonra olacağı söyleniyormuş. Ana kök soylar. Elbette biraz önce de söylediğim gibi bu kesindir. Bu budur. Böyle bir şey yok. Biz Peygamber Efendimizin sözleri ve Allah'ımızın bize yol rehberi, yol ışığı bilmemiz, Anlamamız için gönderdiği Kur'an-ı Kerim ne diyorsa biz onu biliyoruz. Onun dediği, onun söylediği yolda gidiyoruz. Bunlar biraz daha farklı. Bu kitaplar fantastik alemler. Fantastik denilince şöyle bir gülümsemek gerekiyor. Ben son zamanlarda ciddi fantastik kitaplar yazmaya başladım. Bir nedeni var zaten. Bilemiyorum ne kadar, nasıl hissediyorum ama yazdıklarımla bir araya geliyorum. Allah hayırlısını nasip etsin. Bir başka anlatıda buluşuncaya kadar hoşça kalın.